Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün deli bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu deli serimizin ismi Scary Teacher 3D. Yani kısacası Korkunç Öğretmenin ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir seri olur. Umarım keyifli bir seri olur. Bu arada sizlerden bu video şerefine sizlerden bir 10 like bekliyorum arkadaşlar. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Oyunumuzun ekranı bu şekilde. Sol üstte ayarlar menümüz, onun yanında enerjimiz, onun yanında yıldızımız, onun yanında altınımız mevcut arkadaşlar. Alt tarafta da player rate house, yani reklam gibi bir şey. Store, Wake the Teacher. Neyse arkadaşlar, orayı telaffuz edemedim. Neyse. Hadi bakalım. Oyunumuza başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Scary Teacher 3D'ye başlıyoruz. Umarım güzel bir seri olur dediğim gibi. Hemen evet, şimdilik. En son televizyonda kalmıştım arkadaşlar. Televizyondan devam edelim. Evet, hadi bakalım. Korkunç Öğretmen serimiz de başlıyor arkadaşlar. Umarım iyi izlenilen bir seri olur. Umarım güzel bir seri olur. Şimdi evet, bizim kötü öğretmenimiz oturup televizyon seyrediyor.
<laughs> This will always be my favorite show.
Şimdi
Oh!
<laughs> şaşırtma.
Hey! What's happening? What's going on?
Tamam, yıldızımızı aldık. Tamam, bunu da kullandık. Şimdi bu ne? Burada ne varmış? Yıldız varmış abi. Hemen yıldızımızı alalım. Aa, geliyor. Şimdi ne? Bir yerden çekiç bulacaktık. O da herhalde şuradadır diye tahmin ediyorum. Aa, şurada da varmış. Şimdi şurada ne alacağız? Aa, şurada bir şey varmış abi. Hemen şu içeceği alalım. Evet, hamuru aldık mı? Hammer'ı almışım. Güzel. Şimdi gel bakalım. Buradan çıkamadım. Evet, bu oyunda ben sona kadar geldim. Yani sonun... Şimdi seni şöyle bırakalım. Şimdi bunun televizyonu nerede abi? Bunun şey televizyonu nerede? Burası game odası.
Burası yemek şeyi. Aa, şurada bir yerlerde. Gel gel. Çatlak. Gel gel çatlak oğlum çatlak gel.
I will make sure you'll never bother me again.
Bir tane daha yıldız aldık. Ne oldu lan he, ne oldu? Çatlak patlak, üstü yuvarlak, kırma börek, sütlü çörek, çek arabanı yoldan çek. Gel gel. Gel maydanoz. Gel gel. O peşimde o. Ben onun peşimde. Gel. Gel gel çatlak patlak gel. Şurada dur. Şurada dur. Ne oldu lan he? Çatlak. Güzel. Hadi bakayım. Aa, şurada bir gazozumuz var.
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
Televizyonu aşağı ettik. Ne haber? <laughs> Televizyonu aşağı ettim. Ne haber? Tamam. Next devam. Ruin Miss T Dress. Ha, şimdi makas bulup elbisesini yırtacağız.
What should I wear to the masquerade party?
Evet. Şimdi makas alıp onun elbisesini yırtacağız.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Aç şunu. Şimdi ha. Şimdi bize yol gösteriyor. Bak ya, yine pusu yapmış bak ya. Manyak.
I'm definitely the best chef in the world.
Al abi makası şimdi.
<laughs>
Sanırım 3 katta 3 yerde olması lazım bunun giyinme odası. Burası değil. Burası değil. Aa, şurada bir şeylik var. Tamam, bunu da aldık. Şimdi bunun Misty şeyi nerede abi? Aa, sanki geliyor gibi.
Hızlı olmak lazım. Aha. Kaç. Kaçın. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum öyle <laughs> bir geldi ki korktum anasını satayım ya. Seni gidi çılgın öğretmen, ne olacak?
I will make sure you'll never bother me again.
Aa, şurada bir şey daha var. Gazoz. Gazoz var abi. Enerjimiz var. Hop, onu da aldık. Evet, 3 tane enerjimiz oldu. Şimdi kadının şeyini bekleyeceğiz. Yani ne oldu? Ha? Ne oldu? <laughs> Zavallıcık. Ne olacak zavallıcık? Bak şimdi baba. Baba gidiyor şimdi bak. Ya daha önceden çekmeye çalışmıştım arkadaşlar ama.
No!
<laughs>
No! My favorite dress!
İşte bu. Ne oldu?
<laughs> No, no, no!
Ha? Ne oldu? Ben en son arkadaşlar şeye kadar geldim diye hatırlıyorum. Bu oyunda. Kediyi kurtarma görevine kadar gelmiştim. Sonrasında yeri bulamamıştım arkadaşlar. Evet, şimdilik. Tamam, neyse. Burayı daha sonraki videomuzda yaparız.
I like tea so much.
Ha, bunu biliyorum. Bunu biliyorum abi. Neyse, bunu bir sonraki videomuzda yapacağım. Hemen eve dönelim abi. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha
No ads.
böylece sonuna geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu seriyi severseniz bunun devamını çekerim. Çünkü güzel bir eğlenceli seriye benziyor. Oyun Türkçe olsaydı daha iyi olurdu. En azından yani Türkçe olsaydı daha güzel olurdu. En azından ne anlatmak istediğini çözebilirdik. Ama benim diğer telefonum var arkadaşlar. Hepsini çeviriden yaparak böyle seriye devam edeceğim. Bu videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar yorumlar ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzu görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.